Arkadaşlar burası Tokat'ta organize sanayi. Şu anda işlerimizin durgunluğundan dolayı şu anda biz mangal kömürü üreten bir arkadaşlar beraberiz. Yurt dışından geldi. Fabrikayı kurdu Tokat Organize Sanayi'ye, mangal kömürü üretiyoruz. Mangal kömürü, aktif karbon ve nargile kömürü. Onun için e, şu anda size bir önerim tüm arkadaşlara. Şunlar mangal kömürün ham maddeleri. Biliyor musun? Bunlar yurt içi, yurt içine ve yurt dışına satılan ham maddeleri. Bunların oluş şekli size şöyle anlatayım. Yıllardan beri klasik mangal kömürüyle yaptığımız et olsun, tavuk olsun, dumanıyla, zehiriyle, tozuyla yemişiz. Fakat onun doğru olduğunu düşünmüşüz. Ama şu anda mangal kömürü üretilmek için kazanda odunlar yanıyor ve içerisinden böyle karbonun zehri yanarak çıkıyor. Çıktıktan sonra bunlar parçalar haline getiriliyor, öğütülüyor ve bundan sıkma mangal kömürü çıkartıyoruz ve netice şu. Mangal kömürü de bu. Bunu yani o işlemlerden geçtikten sonra zehiri, dumanı, tozu vesaire çıkıyor. Normal klasik mangal kömürünü diyelim mangalda yaktığın zaman bir saat, bir buçuk saat yakarsın ama bunu en az üç saat, üç buçuk saat yakarsın. dört saat yanar bunlar. Onun için diğerinden iki kilo kullanana kadar bundan bir kilo. Diğerinden beş kilo kullanınca bundan iki kilo kullanacaksın. Şu anda bunun üretimi Tokat'ta yapılıyor ve ben de şu anda bunun satış sorumlusuyum. Arkadaşlardan isteyenler olursa kargoyla istedikleri adrese gönderebiliriz. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Bunlar normalde internete girdiğin zaman piyasada yüz yirmi yüz otuz lira kutusu. Biz altmış liradan gönderiyoruz. Muhtemelen on iki on üç lirada kargo veya on beş lirada kargo dursa yetmiş beş liraya gelir size. Ve organik, kokusuz, zehirsiz, tozsuz, dumansız, sağlıklı bir mangal kömürü elde etmiş olursunuz. İsteyenleriniz olursa tüm Türkiye'deki arkadaşlara istedikleri adrese kargoyla gönderiyoruz. Hayırlı işleriniz olsun. İnşallah güzel et yemelerini nasip etsin.